Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün Merge Tactics'te kupa kasmaya devam ediyorum. 4183. 3. Kupadayım. Sıramda 1852. sıradayım. Maçlarımıza geçelim. İlk bine girdik. Geçen videolarda hemen çıktık. Seri bir şekilde. Şu anda bu arada oyun modu hala kapalı ben video çekme esnasında. Umarım açılır yakın zamanda. CRL turnuvası var diye kapalıymış. Buradan ne alsak? Okçu almayalım. Şövalye önde tanklasın bizi. Bize yedekler boşsa artı 2 iksir verecek. Rakibimiz güzel toparlamış. Haydut'u belki öldürürüz ya. Bir level haydut zor zıplıyor. 3 kere vuracak da zıplayacak da. Ama zıplar bu. Çünkü damage'imiz az. Evet, öldüremedik. 3 damage yedik herhalde buradan. Kötü başlangıç. Yani verebileceğiz zaten en kötü kartları verdiği için. Şimdi Pekka güzel. Buradan bunu da alalım abi. Şöyle bekleyebilirim mesela. Yedekleri de boş bırakayım. Artı Goblin kasayım. Pekka önde dursun. Bu Goblin'i bilerek arkaya koyuyorum. Çünkü Valkür dönecek diyecektim. Şimdi öne koydum. Valkür çıkarttığı için adam. Rakibimiz atışçı kompunu açmış ama önü boş olduğu için çok bir etkili olmayacaktır atışçı kompu. Yani gerek yok bence. Önde Valkür'ü tutsa daha iyi olurdu. Gereksiz yaptı bence. Atışçı kompu giden var. Başka ne gidenler var? Tabi oyun daha boş olduğu için kimin ne gittiği belli değil. Acaba Pekka 3 olur mu ya? Olabilir gibi hissettim. Okçuyu belki satmasaydım olurdu. Ne yapalım buradan? Böyle kalalım ya. Yedekler boşsa aslında iksir alacağız da bizim yedekler de dop dolu yani. Yedekleri satmayacağım. Çünkü iki tane bir level var, Goblin'im var. Zaten birisi 3 yıldız olacak. O kesin. Goblin kompundan dolayı. Aa, ne çok vurdum adama. Birisi de öldü. Daha komp belirlemeden bu klan gidiyor. Ya ben de klan gitmek istiyordum da. Atışçıya dönelim bari. Haydut da alayım. Orada bug oldu. Haydut'u aldım. Haydut geri gitti. İlginç. Bu oyunun bu bug'ları bizi zaten bitiriyor. Atışçı önüne assassin. Of. Her şey üçlenmeye başladı. Böyle kalayım ya. Çok 3 yıldızım var. Bu adama bence iyi damage veririm. Ben çok iyi iksir karına geçtim. Adam geçemediği için seviyeleri düşük kaldı tabii de. Şimdi kraliçeye 3 yıldız yapmak kolay değil. 5 iksir 5 iksir. Ama ne yaptım be kraliçe? Vur bakayım Pekka. Ah, indiremedi. Seni bloklayacağız ya. O haydutu asla 3'ler yapmaman lazım. Hadi kraliçeyi 3 yap neyse de haydutu yapma.
Hadi be, şey çıkmadı. Cellatı ikiler yapamadım. Abi bir kişi daha hayattaymış. Ben sadece ikimiz kapışıyor sandım. Goblin makinesi 3. O da fena değil. Ama kraliçe komp oynayan arkadaş onu öldürdü. Ben de cellat 3 hemen yapayım ya. İksir olarak hiç sıkıntım yok da. Orada olmadı bombacıyı satacağız abi. Hadi ya şu cellatı bir bloklamıyorsunuzdur ya. Ha, onu yapmıyorsunuzdur. Aa ben de cellat burada. Ya ben yine kafam karışmış ya. Ben de atışçı kompu açtım sanıyorum ha. Bunları ben yapıyorum ara sıra. Ya böyle kaldım da iyi olmadı ya. Gerçi adamın seviyeleri de bayağı düşük. Mega'yı niye arkaya koydum? Ben Assassin'e mi döneceğim sandın? Oo adam. Wow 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 wow. Ya orada atışçı kompunu koymadık ya. Bir de önde Goblin hiç iyi olmadı ya. Goblin yerine mesela Goblin makinesi koyabilirdik. Doğru doğru, Goblin makinesi koyabilirdik onu satıp. Benim kafamda şey vardı aslında. Ön tarafa suikastçı koyayım. Arkaya zıplasınlar. Hem aynı zamanda Goblinlerden bir tanesini 4 yıldız yaparım belki diyordum ama olmadı da oyun yine çok takıla takıla gidiyor. Şu anda bu mod hala kapalı. Aslında CRL devam ediyor. Son az maç kaldı CRL'de de. Tam ben bu videoyu çektiğim sıralar sanıyorum ki Genç Aslan elendi. Ya bir baktım da en son maçına baktım 2-1 yenildi. Elenmese de grupta bir 5. sırada olması lazım. Gerçi Muhammed Light da 5. sırada gördüm. Bilmiyorum ne olacak o CRL maçları. Ben zaten daha çok Merge Tactics üzerine oynuyorum, bakıyorum. Yani çok iyi kartlar vermedin. Takım 7 kişi olacak toplamda. Şöyle sen önde dur. Sana vursunlar kesin olarak şövalye. Bu gobline vurmasınlar ilk. Tamam. Haydi okçu. Okçu bari onu al. Ah tamam iyi. Buna da şükür.
Düşünelim. Valkür'ü alalım. Valkür iyidir. Klan komp açıyor. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Buradan aslında klan kompu dedik. Şövalyeyi satıp şunu alacağım. Çünkü Goblin kompunu açayım da bir an önce bana ney? 3 yıldız okçu mu? Bırakalım abi biz. Bırakalım gidelim, kapatalım dükkanı ya. Bu nedir ya? Ben diyorum 2 level Goblin şuradan gelir mi? Şunu yapar mıyız? Hani 2 level okçu, 2 level şövalye. Goblin. Adam 3 level okçu koymuş baba. Ne klan? Ama bende de 3 level okçu nasıl yapıyor? Yani bende bir level okçu var. Harbiden ha yani. Keşke orada kraliçe alsaydım. Sorduğundan. Of ya, o okçuyu görünce yıkıldık ya. Hakikaten yıkıldık. Bunu da keser miyim bilmiyorum. 2 level yaptı ya son anlarda. O son 2 levellerini yapmasaydın keser gibiydim. Elendik mi? Elendik %90 ya. Değil mi? Aynen elendik. Elenelim gidelim zaten ya. Bu nedir ya? 3 level okçu. Ah, biz daha kasamamışız. Allah helal olsun. Ya bu arada maçın başında 3 yıldız okçu yapmak o kadar mükemmel bir şey ki abi. Çünkü hem klanı engelliyorsunuz hem menzili engelliyorsunuz. İki komp da çok güçlü. Yani rakipleri zaten moralmen yıkıyorsunuz yani, öyle söyleyeyim. O yüzden rakibi tebrik ediyorum. Ama şöyle bir sıkıntısı var. İksir olarak mesela Goblin kasmadığınız için belki ilerleyen safhalarda hani birincilik ikincilik mücadelesinde sıkıntı yaşayıp ikinci olabilirsiniz. Hani rakip atışçı gider mesela. Her şeyini üçler. Siz üçleyemeyeceğiniz için, ekonominiz yetmeyeceği için sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ya şöyle kalalım. Bu Goblin de buraya koymaya gerek yok. Yani şöyle buraya koydum, rastgele aynı maliyetteki bir şey dönüşürmüş. Aynı maliyette bir şey dönüşmesin. Zaten Goblin yükselteceğim. Ama buradan 3 damage yiyeceğiz. O şu Pekka gelir bizi keser. Yok, bu şövalye de kolay kolay ölmüyor zaten. 1600 canı şu anda kaldı. Yok. 3 damage yedik. Yine kötü başlangıç ama yapacak bir şey yok. Belki biz 3 level okçu yaparız ha. Ama burada 3 level okçu yapmanın mühim değil. Çünkü bunu böyle kenara koya koya bulurlar. Ne alalım buradan? Bunu alalım. Sonrasında okçuyu satalım. Bunu da böyle koyarız abisi. Şöyle takılabilir. Şunu da şöyle koydum. Şunu şöyle, şunu şöyle yapalım. Bu goblini bilerek arkaya koyuyorum çünkü Valkyrie dönecek. İkisini birine vurmasın.
Allah'tan adam klan kompunu açmamış. Yoksa bu da bizi keserdi. Güzel. Mızraklı 2 level çok iyi vuruyor ya. Cellat Valkyrie'ye dönüşüyorsun. Aşağıda da Valkyrie var. Valkyrie 2'yi koyayım direkt. Dart'a dönüştü. Oo, atışçı git diyor oyun bize. Seni satalım. Seni şuraya koyalım. Sen gel abi. Aslında atışçı gidecek için cellat da lazım. Bombacı da lazım. Atışçıyı açtık. Ama şu anda koymayacağım atışçıyı. Çünkü bir goblin daha ver bana. Kimle oynuyorum? Senle oynuyorum. Tamam. Bir tek goblin leveli, diğerlerinin leveli düşük ama burayı büyük ihtimalle yeniliriz. Bir sonraki tur artık atışçıyı koyarak oynarız. Abi şövalye 2 level de çok güçlü ya. Hani tank çok iyi tank. Baksana o adam 5 vurdu bize, 2 canımız kaldı. Bu kenara bir şey koyalım ya da belki Pekka'ya dönüşürsün diyecektim. Keşke koysaydım bu Valkyrie'yi kenara. Pekka'ya dönüşse iyi olurdu. Her şeyde yani levellerini yükseltemedik. Yanlış yaptım şunu. Şöyle takılabilirim. Ama artık eleneceğim. Bence bu aşağıdakileri satalım. Gideceğiz yani yoksa. Tamam, şu anlık iyi. İyiyim. Şunu da şuraya koyayım. Belki 3 yıldız cellat verir. Cellat verir. Oo, mega yapmış. Vallahi ben çok tebrik ediyorum ya böyle. Ama iyi kestik. Yine kompumuz sağ olsun. Atışçıyı açmamış olsam sıkıntıydı. Mızraklı Goblin demeyi çok iyi. Ay iyi. Çok iyi. İlk başta Mega 3'ü görünce korktum ama kestik Allah'tan. Şöyle birazcık. Yok yok ya, bu da olmadı. Ne, kimle oynuyorum? Senle oynuyorum. Sen abi aslında Mızraklı Goblin de var da şöyle koyalım. Haydut'u şöyle ittir bakalım. Bu turda ölmezsem eğer ki kraliçeyi ittirmesi çok daha iyi oldu. Eğer bu turda ölmezsem ki ölmeyeceğim gibi duruyor. Bir sonraki tur artık 3 yıldız olacak çoğu şey. Yani ölmeyeceğim gibi duruyor. Heh, kraliçe öldü, iyi. Çok güzel be. Çok güzel.
Goblin makinesi kasan var mı? Kimse kasmıyor. Goblin makinesi bizim için iyi olacaktır. De şaşırdığım nokta hiç cellatı, bombacıyı falan üçleyemedim. Ölüyle oynuyorum. Eğer ki şu aşağıya koyduğum haydut Goblin makinesine dönüşürse bizi çok çok avantajlı bir konuma sokar. Haydi bakalım. Rakiplerimiz neler yapıyor? Menzilli açmış ve klan açmışlar. Klan açan adam öldü. Menzilli açan da bizim için sıkıntı ama bakalım ne olacak. Aha da Ranza. Goblin makinesine dönüştü. O adamın da seviyeleri hiç iyi değil şey yapan. Lan oğlum oyun çok kasıyorsun be. Ne yapsam bilemedim ya. Adamla çok bloklayamadık. Tamam böyle kalalım. Pekka sen de biraz yaklaş. Tamamdır. Ya cellatla bombayı nasıl 3 yıldız yapamadım ya? Goblin makinesi 3 belki arkayı bayağı stunlayacağı için iyi olabilir. Goblin makinesinin konumu çok iyi. Çok iyi çalıştı ya Goblin makinesi. Hadi be. Güzel maç, güzel maç. Sardı. Güzel maç. Ama yani şaşırdım. Herhalde bloklandık ya. Goblin, cellat falan. Bombacı bilmiyorum. Çok da aşırı aratmadım gerçi. Bloklanmamış da olabilirim. Oyunda iyice bir takılmalar var. Ya bu Merge Tactics'e iyileştirme yapacaklarını söylediler ama daha da kötüleştirme mi yapıyor Türk Supercell, ne yapıyor belli değil. Ama bence Merge Tactics'in oyuncu kitlesi iyice var. Çünkü neden? Şu anda mod kapalı. Hala takır takır maç buluyor abi, arattığım gibi. Yani çok uzun beklemiyorum yani. Yükseltme çıkmadı. Ah be, Goblin'i arkaya çekecektim. Önde kaldı. O Pekka ölür mü? Bakayım, ölmez büyük ihtimal. 55 vuruyor. Yok, ölmez tamam. Goblin'i arkaya çeksem ölür müydü? Belki ölürdü o zaman. De, yani yine zor. 55 vuruyor. 600 canı kaldı. Yani kaç vuruş yapacak? Hesaplayamadım şu an. Ya bir 4x'lik 5x'lik şeyler sunma ne olursun ya. Bir şey alıp satmak da istemiyorum şu aşamada. Oy oy.
Bir geri mi çekseydim acaba şövalyeyi de? O da önde kaldı. Evet, şövalye biraz fazla önde kaldı. Bu adam menzili gidecek herhalde. Direkt belli etmiş yani neye gideceğini. Mızraklı nasıl gittin Dart Goblin'in önüne geçtin, korudun onu. Helal olsun sana. Yeteri kadar kaybettik. Artık kaybetmeyelim. Birisi klandan 3 parça toplamış klan kompundan. Bir bakalım neler toplamış. 2 level 2 level yapmış. Okçu da birinde 2 level. Okçu bulamayacağız. Biz yine az önceki maç yaptığımız kompa doğru gidelim bence. Aynen öyle gidelim ya. Ama iksir zarar ederek gidiyoruz maalesef. Çok kötü zararlardayız hem de. Zararlardayız. Şunu da şöyle yapayım. Umarım bu tur ölmem. Yenileyim ama ölmeyeyim. 1-2 can kalsın gene. Yok, öldüm. Öldüm öldüm. Evet, klan açık ya. Klan 4 açık. Klan 4 değil de 3 açık ya bu adamda. O 4 demiş, pardon. Tamam. Ölmem normal zaten ya. Yapacak bir şey yok. Çıkmadı kartlar. Goblin aradık. Olmadı. Beyaz arattık, çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Devam. Devam. Ne demiyoruz, devam. Devam. Bir de eklenti güzel bir şey verse aslında. Mesela 3. tur 3 yıldız olur. Ne bileyim, kartın kopyası gelir. O eklentiler gelse zevkli oluyor biraz da. 4 yıldızlı kartlara doğru gidiyoruz. Bakalım ne verecek. Oo, rastgele 2 özelliğe sahip kukla. Beynimizi yakıcı ve en kötü özellikleri verdi abi. Cüsseli ve şey verdi. Savaşçı verdi. Yani tam sövmelik ya. Ver bir menzilli ver. Klan ver. Goblin ver. Bak adama intikamcı vermişsin. Soylu vermişsin. Mesela güzel. İntikamcı da güzeldir. Çok güzel konumlandırmışım. Ama o okçu klan kompuyla beraber bizi keser diye tahmin ediyorum. Aa, kesemedi lan. Canı dolmadı. Mızraklı iyi vuruyorsun be. 2 iksire. Şu an hoş bir başlangıç yaptık bakalım. Adam 3900 kupada. Abo, ona var ya bir kaybedersem çok dehşet bir kupa düşüşü yaşarız. Pekka'yı alayım da şey açılsın bari. Soylu buff'ından, soylu mu cüsseli miydi? Cüsseli açılsın. Şu Goblin'e de git tek at Pekka. Goblin'e. Goblin'e vurama. Ay senin şeye vurdu. Kuklaya vurdu.
Şövalye ve Goblin makinesi alıp cüsseliği kullanabiliriz aslında. Savaştan da barbar olabilir. Ya da dev iskelet alabiliriz. Bakalım yine bir beynimiz yanacak da bir maçların sonlarına doğru. Kupayı çok aşağıdan atmışsın ya. Ben de diyorum maçları hızlı hızlı buluyor ya. Demek ki kupayı aşağıdan attığından dolayı hızlı hızlı buluyor maçları. Pekka 3 gelir mi? Hakikaten de geldi. Pekka 3 bizi çok rahatlatır. Ne yapsam ne yapsam. Şöyle yapalım. Goblin makinesi. Tamam, bekletelim aşağıda. Pekka 3 zaten bizi çok rahatlatacak ya. İttirecek misin Pekka'yı? Evet, ittirdin. Cana bak. 5400 artı bir de cüsseli var. Çok güzel be. Daha yarı canı indiremediler. Dev iskelet aşağıdan alabiliriz ama bekleyeceğim çünkü Goblin bir versin. Belki bıçakçı Goblin verir. Aşağıda var, 2 level yaparız. Ver bakalım. Yok. Bıçakçı vermedi. Şimdi şöyle olacak. Şunu koydum. Artı şey açtık. Savaşçı açtık. Dev iskeleti büyük ihtimalle 3 yapacağım. Cüsselileri de 4 yapabiliriz. Cüsselilerden şövalye bulmaya çalışayım. Tamam, şimdilik böyle bir kalalım. Şunu da alayım. Bu ihtimalle 3 yıldıza gider dev iskelet. Adamda goblin makinesi var. Ben de almayı düşünüyordum ama aşağıda zaten bizim bekliyor. Bu adam öldü zaten. Bunun goblin makinesini alırız. Başkalarında goblin makinesi var mı acaba? Başkalarında yok herhalde ya. Zaten hem bir kişi kalmış da zaten. Bunda da pek bir şey yok. Şu dev iskeleti de ben 3 yaparız diye tahmin ediyorum ya. Dev iskelette 3 olur diye düşünüyorum yani. Ama goblin makinesini bununla mı yer değiştirsem? Dur şununla yer değiştireyim. Buradan ne çıkalım ne çıkalım. Yani okçuya hiç gerek yok zaten. Dart Goblin arkada çalışıyordu. Adam da klan kompunun etkisiyle çok güzel kesti bizi ya. Burada bir afalladık biraz. Bize sağlam vuran şeyler de lazım aslında. Bir iskelet kralımız var. Aynen o aklıma geldi şimdi. Şu goblin makinesi 3 oldun, çok güzel. Bir iskelet kralı çıkarsan sen de oldun. Haydut alayım. Sen haydut'u 3 yapma. Haydut da oha ben 3 yapacağım haydut neredeyse.
Ya bir iskelet kral dedim ama hiç gördüm şimdi. Abi yok, yanlış yaptık ya. O dev iskeleti satmayacaktım. 4 soylu yaptım ama. Ama bir level haydut falan hiç iyi olmadı. Bakalım şimdi bir değişik olacak mı? Haydut zaten nereye gideceğini şaşırdı. Yok, bu oyun sonunu iyi getiremedik ya. Yok, sarmadı bu oyun sonu. Yok yok. Orada bir aklım dağıldı ya. Neyi nereye koysam falan. Devam. Cüsseli dörtlerken şövalye yerine iskelet kralı alayım diye düşündüm. O daha mantıklı olacak gibi geldi. Sonra rakibi bloklamak da var aklımda. Hani o da haydutu bloklayayım falan. Bir sürü haydut çıktı önüme, aldım. Gerek yoktu almaya. Hani bir level aldım yeter. İki yükseltmeye gerek yoktu falan. Değişik bir oyunun sonuna gidildi. Oyun başı çok güçlüydüm ya. Belki bu oyun başı bu kadar güçlü olmasak yine bu aklımızın karışıklığıyla oyun sonuna getiremeyecektik neredeyse. Valkür almak mantıklı. Ne diyor? Bu kenara koyduğumuz artı bir iksirli rastgele bir şey dönüşecekmiş. Valkür alalım. Klan kompumuzu açalım. Şöyle öne koyalım Valkyrie'yi de. Valkyrie'nin canı biraz daha güç fazla. Yaklaşık 400-500 fazla. Bunlar ölmez. Adama 3 demeç vururum. Bu en güçlü başlangıçlardan bir tanesidir bence ya. Gerçi Pekka'nın yanına bir şey de olabilir de. Ama gene bu Pekka'lı desteleri de keser herhalde ya. Adam 4200, 4000 kupada da. Çok düşük kupalarda adamlar atıyor. İşte ben bu kupadaki adamları yenilirsem çok dehşet kupa düşerim. Zaten son iki videoda o yüzden düştüm. Şimdi çoğu kişi oynamadığı için dengemizi bulamıyoruz. Valkür sen önde kal. Adam 2 level yaptı Barbar'ı. Valkür çıkarttı. Bir şeyler yapıp al sattım, al sattım. Ben al sat yapamıyorum çünkü hepsi bir level. 2 level olsun da satayım, zarar etmeyeyim yani. Adamın rakibin Valkür'ü çok güzel çalıştı. Gerçi bizimki de tam ortada iyi çalıştı. O Valkür ölsün. Mızraklı bizi öldürürse öldürsün diyeceğim ama öldüremeyeceğiz herhalde Valkür'ü. Yok. 3-4 vuruş daha lazım ona. Artık bir yükseltme yapayım da şu kenara koyayım ben de bir şeyler. Abi en ucuz iksirli şeyleri alıyorum. Hiç yükseltme yapamıyorum. Yani ne yapabilirim ki acaba ben burada? Yani risk alıp şunu mu kenara koysam? Şimdi 3 iksirlik bu var, 3 iksirlik bu var, bu var 3 iksirlik, bunu mu kenara koysam diye düşünüyorum. Ya onu koymayacağım ya. Tamam. Yok, bombacının kalması daha mantıklı çünkü 3 iksirlik olacak ya. Bunlardan sağdakilerden bir tanesini yükselteceğiz zaten diye umut ediyorum yani artık. Şu bombacı sayesinde. Dev İskelet'in bombası ne güzel patladı. Ben ölürüm diye düşünüyorum. Yavaştan. Çünkü her şey bir level.
Heh, dediğim oldu. Şimdi normalde kraliçe alınabilir belki orada ama çok erken olur. Almak istemiyorum şu anda. Valkür'ü de satmak da istemeye istemeye satıyorum. Güzel yükselttik. Şimdilik de şöyle kalalım abi. Tamam. Bir ufaktan oyuna tutundum ama bunu da yine kaybedebiliriz. Adam atışçı açmış. Bir sürü de komple açmış. Bakalım. Tamam, artık bunu kaybediyoruz. Artık bundan sonrakileri kaybetme lüksümüz kalmadı. Şimdi paramızı topladık. Artık neye gideceksek ona gidelim artık. Klan gidebiliriz gibi geldi bana. Şöyle rakiplere baktım. Hani klandan haydut 3 yapmış adam. Haydutsuz da klan nasıl olacak? Assassin mi gitsek ya? Assassin de sarar. Hadi Assassin kasalım bari. Assassin bulursak saracak da bulamadığımız için saramıyor otomatikman. Aa, oyun gene... Lan oğlum lan. Lan oyun lan. Ben orada şeyi aldım. Baksana oyundaki takılmalara. Hayaleti ben aldım, sahaya koydum. Geri gitti. Allah'tan altın şövalyeyi sahaya koymuş. Yoksa ölüyordum. Valkür koy kenara. Belki başka bir şey gelirsin. Allah'tan koyduk sahaya yani. Yoksa ölüyordu. Şunu şöyle kenara koyayım. Belki hayalete dönüşürsün. Barbar lazım değil. Barbar gene çıktı. Yok, onu bekletemeyeceğim. Tamam, şöyle takılalım bakalım. Güzel döndük ya yine. Yine sonuncu olacağımız bir oyunda. Bakıyorum ikinci olduk herhalde. Yani en azından şu birinci klan yapıyordur %90. Aynen. 3 yıldız haydut maydut var zaten. Bunu bloklamaya çalışayım ama bloklayacak çok. Yani ne diyeyim ki? Bir de okçuyu da bloklayayım senin için. Bu daha da yükselmez. Bunu sat. Haydut çıkıyor bizlere. Hayaletten de bir şey olmaz. Altı şövalyeden bir şey olur ama.
Ne satayım ki? Şunu satayım. Belki altı şövalye gelir umuduyla. Yok gelmiyor. İnat etti, gelmeyecek. Yok abi bırak bırak. Gelmedi. Şunun yerine de ah mızraklı goblin. Abi zaten ahı uhu yok yani. Hani gitti zaten oyun. Mızraklı goblini koyayım diyecektim de barbarı yerine. Aynen ahı uhu yok yani. <laughs> Güzel gene güzel maçlar attık ya. Bir birinci olamadık. Ya o da ben klan kompunu pek yapmak istemiyorum. Gıcık oluyorum herkes ona gidiyor diye. Farklı farklı komplar yapmayı seviyorum. Beynim yanıyor. Onda hoşuma gidiyor. Bazen iyi, iyi maçlar çıkıyor. Bazen kötü maçlar çıkıyor. Yani yapacak bir şey yok yani. Hani bilemiyoruz yani rakip 3 yıldız yapıyor anında. Yine güzel oldu. Güzel maçlar attık. Buraya kadar da izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videolara like atıp yorum atıp destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolara görüşmek dileğiyle. Esen ile kalın.